Birkaç kişinin kabul ettiği rahatsız edici bir gerçek var. Başkalarının size nasıl davrandığını kontrol edemezsiniz. Ancak onlara nasıl yanıt verdiğinizi kontrol edebilirsiniz. Sorun, çoğu kişinin her provokasyona karşı açıklama yapma, kendini savunma veya tepki gösterme tuzağına düşmesidir. Sonuç mu? Sadece sizi istikrarsızlaştırmaya çalışanlara güç veren gereksiz bir duygusal yıpranma. Ama ya tepki vermek yerine sadece gözlemlemeyi seçerseniz ne olur? Açıklama yapmadan çekilmeyi, küçümsemenin kendi büyümenizin bir işareti olarak kullanmayı ve sessizliği en iyi stratejiniz olarak kullanmayı öğrenirseniz. Bu, gururdan dolayı görmezden gelmek değil, zekice hareket etmek hakkındadır. Duygularınızı kontrol ettiğinizde siz delinemez olursunuz. Onay aramayan kimseyi kimse manipüle edemez, İmpulslerini kontrol eden kimseyi kimse provoke edemez. Bugün kontrolü geri almanıza ve sizi küçümsemeye çalışanları rahatsız eden bir varlık oluşturmanıza yardımcı olacak bir dizi tutum öğreneceksiniz. Sessizliğin gücünden tamamen öz denetime kadar. Bu stratejiler sizi ulaşılamaz kılacak. Hiçbir şey kanıtlamanıza gerek yok. Çünkü zaman herkesi yerine koyar. Eğer bir zamanlar zehirli insanlarla uğraşırken kendinizi hayal kırıklığına uğramış hissettiyseniz hazırlanın. Çünkü bundan sonra enerjinizi kimin hak ettiğine ve kimin hak etmediğine siz karar vereceksiniz. 1 numara. Açıklama yapma, kendini savunma ve kontrolü nasıl kaybettiklerini izle. Çoğu insan sorgulandıklarında eylemlerini haklı çıkarma ihtiyacı hisseder. Kendilerini açıklamanın, yanlış anlamaları önlemenin veya haklı olduklarını göstermenin en iyi yol olduğunu düşünürler. Ancak birçok durumda bu açıklama ihtiyacı sadece aleyhlerine işler. Özellikle gerçeğe değil, bir tepki uyandırmaya ilgi duyan biriyle karşı karşıya olduğunuzda, zaten bir görüş oluşturmuş birine kendinizi savunmaya çalıştığınızda anlamsız bir döngüde sıkışıp kalırsınız. Argümanlarınız ne kadar açık olursa olsun diğer kişi sizi anlamak için dinlemiyor. Tek başaracağınız şey sizi saldırmaya devam etmek için daha fazla malzeme vermek olacaktır. Kendinizi savunmak için ne kadar çok çaba sarf ederseniz, kelimelerinin üzerinizde ne kadar güç sahibi olduğunu onlara daha çok gösterirsiniz. Stoacılar bu fenomeni iyi anlıyordu.
Marcus Aurelius, huzurun dış etkenlerden etkilenmemekten geldiğini öğretiyordu. Bir kişi seni eleştirir ve sen yanıt vermezsen saldırısı gücünü kaybeder. Kendini savunmazsan onun hayal kırıklığı artar. Anahtar, diğerini ikna etmekte değil, zihinsel huzurunu korumaktadır. Anında tepki vermek yerine sessizliği seçtiğinde neler olduğunu izle. Seni kışkırtmayı hedefleyen kişi bir boşlukla karşılaşır. Senin sinirlenmeni, kendini hakarete uğramış hissetmeni, noktanı kanıtlamanı denemeni beklerdi. Ancak hiçbirini elde edemediğinde kendi rahatsızlığı belirgin hale gelir. Çatışmayı beslemek için yakıt olmadan öfkesi veya küçümsemesi kendilerine dönmeye başlar. Açıklamamak veya savunmamak her şeye kayıtsız olmak anlamına gelmez, ne zaman konuşmanın değerli olduğunu bilmek anlamına gelir. Tüm yorumlar yanıtı hak etmez, tüm eleştiriler değerli değildir. Üretken bir konuşma ile anlamsız bir provokasyon arasındaki farkı öğrenmek, sayısız duygusal yıpranmayı önleyecektir. Her davet edildiğin tartışmaya düşmek veya dinlemeye ilgi göstermeyen birine bir şey kanıtlamak zorunda değilsin. Çoğu zaman kendimizi açıklama arzumuz başkalarının yargısından korkmaktan kaynaklanır. İnsanların bize iyi düşündüğünden, niyetlerimizi anladığından, yaptıklarımızı yanlış yorumlamadığından emin olmak isteriz. Ancak gerçekte başkalarının algısı üzerinde kontrolümüz yok. Her kişi dünyayı kendi deneyimleri, ön yargıları ve duygularına göre yorumlar. Kendinizi tekrar tekrar açıklamanız bunu değiştirmeyecektir. Gerçek güç stratejik kayıtsızlıkta yatar. Kendinizi savunmayı seçmediğinizde net bir mesaj gönderiyorsunuz. Kim olduğunuzu doğrulamak için kimsenin onayına ihtiyacınız yok. Başkalarının değerinizi belirlemesine izin vermiyorsunuz. Bu sadece seni küçümsemeye çalışanları silahsızlandırmakla kalmaz, aynı zamanda içten güçlendirir. Birinin sana doğru olmadığını bildiğin bir şeyi suçladığını hayal et. Onun oyununa girersen kendini savunmak, her detayı açıklamak, onları ikna etmeye çalışmak zorunda kalırsın. Ancak sadece sakin kalır ve yanıt vermezsen argümanı kendi başına çöker. Senin hakkında söyledikleri sadece sen ona önem verdiğinde güç sahibi olur. Bir eleştiriye huzurla karşılaşmak olgunluk ve kontrol gösterir. Kimseye karşı sesinizi yükseltmek veya bir şey kanıtlamak gerekli değildir. Birisi seni küçümsemek isterse bırak. Onları ikna etmek zorunda değilsin. Zamanla eylemlerin kendileri için konuşacak. Sessizlik en iyi yanıt olabilir. Sözlerin tükendiği için değil, bazı insanların açıklamanı hak etmediğini anladığın için. Gerçek güç burada yatar. Hangi savaşların değerli olduğunu ve hangilerinin olmadığını bilmekte.
Kendini savunmamak zayıflık değil, zekadır. Numara 2. Herkes enerjinizi hak etmez. Açıklama yapmadan çekilin. Enerjiniz sınırlıdır. Her gün harcayabileceğiniz belirli bir dikkat, sabır ve çaba miktarınız vardır. Onunla ne yapmaya karar verirseniz hayatınızın kalitesini belirler. Ancak birçok kişi enerjilerini anlamsız tartışmalara, provokasyonlara yanıt vermeye veya anlamak istemeyenlerin fikrini değiştirmeye çalışmaya harcar. Ancak az kişinin anladığı bir anahtar gerçek var. Herkes enerjinizi hak etmez. Birisi sizi küçümser, sizi tahrik eder veya sebepsiz yere eleştirirse ilk tepkiniz kendinizi savunmak olabilir. Neden yanıldıklarını açıklama, kendinizi haklı çıkarma, haklı olduğunuzu gösterme eğiliminde olacaksınız. Ama neden? Sizi saldıranlar gerçeği aramıyor, sadece bir tepki istiyorlar. Onlara aradıklarını verirseniz sadece onlara güç verirsiniz. Ancak açıklama yapmadan çekilirseniz onları hiçbir şey bırakmazsınız. Her şeye yanıt verme ihtiyacı bir ego tuzağıdır. Pozisyonumuzu açıklamazsak, gerçeğimizi söylemezsek bir şekilde kaybedeceğimizi düşünürüz. Ancak aslında gerçek güç kayıtsızlıkta yatar. Anlamsız bir savaşa dahil olmamaya karar verdiğinizde kontrolün sizde olduğunu gösterirsiniz. Hayatınıza hiçbir şey katmayan bir şeyi görmezden gelmekten daha iyi bir güç gösterisi yoktur. Stoacılar bunu çok iyi anlıyordu. Epiktetus bizi etkileyenin olan değil, ona nasıl tepki verdiğimiz olduğunu öğretiyordu. Birisi sizi hakaret eder ve siz onu görmezden gelirseniz saldırısı tüm gücünü kaybeder. Birisi sizinle tartışmak ister ve bir kelime bile etmeden çekilirseniz tek başına kendi hayal kırıklığıyla kalır. Sessizliğiniz herhangi bir argümandan çok daha güçlü bir yanıttır. Sorun birçok kişinin yanıt vermezlerse kaybettiklerini hissetmeleridir. Sanki geri çekilmek diğerinin kazandığı anlamına geliyormuş gibi. Ama bu bir yarışma değil. Kimin haklı olduğunu kanıtlamak değil, enerjinizi korumakla ilgili. Gereksiz bir çatışmaya dahil olduğunuz her seferinde dikkatinizi gerçekten önemli olan şeyden sapıyorsunuz. Bunu düşünün. Birisi sizi çamura çekmeye çalışırsa ve siz girerseniz her ikisi de kirli olur. Ama eğer uzaklaşırsanız çamurla kaplanan tek kişi seni kirletmeye çalışan kişi olur. Açıklama yapmadan çekilerek negatifliğinin üzerinizde hiçbir etkisi olmadığını açıkça belirtiyorsunuz. Bu, hayattaki her şeyi görmezden gelmeniz gerektiği anlamına gelmez. Kendini savunmanın, bir noktayı açıklığa kavuşturmanın veya bir durumla yüzleşmenin gerektiği zamanlar vardır. Ancak anahtar bilgece seçmekte yatar. Herkes yanıtınızı hak etmez, tüm tartışmalar yararlı değildir, tüm saldırılar değmez. Gerçekten önemli olanla sadece enerjinizi çalmaya çalışan arasındaki farkı öğrenin.
Birisi sizi tahrik etmeye çalıştığında bir sonraki sefer bir an durun ve kendinize sorun. Bu kişi zamanımı hak ediyor mu? Bu tartışmadan değerli bir şey kazanacak mıyım? Yanıt hayır ise bir kelime bile etmeden uzaklaşın. Kararınızı haklı çıkarmak zorunda değilsiniz. Hayatınıza hiçbir olumlu şey katmayan birine açıklama borçlu değilsiniz. Gerçek güç enerjinizi kontrol etmektedir. Açıklama yapmadan çekilmeyi ne zaman bilmeleri gerektiğini bilenler gerçek güce sahip olanlardır. Diğerleri anlamsız çatışmalarda tükenirken siz huzur ve kararlılıkla ilerlemeye devam edersiniz. Numara 3. Küçümseme senin hakkında değil, onların hakkında daha çok şey söyler. Bunu lehine kullan. Birisi seni küçümsediğinde ilk düşündüğün şey bu tür bir muameleyi haklı çıkaran seninle ilgili bir şey olabilir. Ancak gerçekte başkalarının sana gösterdiği küçümseme senin doğan hakkında değil, kendi doğaları hakkında daha çok şey söyler. Stoacılar diğerlerinin tepkilerinin kendi iç dünyalarının yansımaları olduğunu anladılar. Eğer birisi seni küçümsüyor, eleştiriyor veya kibirle muamele ediyorsa, bu senin gerçekten aşağı olduğun için değil, bu kişi kendi güvensizliklerini sana yansıttığı içindir. Küçümseme, kendini doğrulama ihtiyacından doğar. Kendi kendini küçümsemek zorunda hisseden kişi bunu yapıyor çünkü derinlerde kendini daha iyi hissetmek istiyor. Bu, duygusal eksiklikleri gizlemek için bir stratejidir. Dikkatlice bakarsan, en güvenli insanların kimseyi alay etmeye veya aşağılamaya ihtiyacı olmadığını göreceksin. Kendilerini doğrulamak için başkalarını daha az hissettirmeye çalışmazlar. Çünkü öz saygıları dış karşılaştırmalara bağlı değildir. Birisi seni küçümsediğinde aslında kendi kırılganlığını gösteriyor. Kendi güvenine bağlı olsaydı bu tür bir davranışa başvurmak zorunda kalmazdı. Bu yüzden bunu bir hakaret olarak almak yerine karşındaki kişiyi daha iyi anlamak için bir araç olarak kullan. Kendi kendini sürekli olarak daha az hissettirmeye çalışan kişi kendini olduğu gibi görmekten korkuyor. Marcus Aurelius, başkalarının sözleri ve eylemlerinin sadece onlara güç verdiğimizde etkilediğini söylüyordu. Başkalarının nasıl davrandığını kontrol edemezsin ama onların eylemlerini nasıl yorumladığını kontrol edebilirsin. Öfkelenmeyi veya kendini aşağı hissetmeyi seçmezsen zihinsel huzurunu etkileme olasılıklarını elinden alırsın. Anahtar, sakin bir şekilde gözlemlemek ve küçümsemelerinin senin değil, onların yansıması olduğunu anlamaktır.
Küçümsemeyi görmezden geldiğinde ilginç bir şey olur. Seni küçümsemeye çalışan kişi cevapsız kalır. Seni rahatsız, karışık veya savunmada görmeyi beklerken yerine kayıtsızlık ve güven bulursa silahsız kalır. Saldırısı anlamsız hale gelir çünkü seni merkezinden çıkaramaz. Bu, sessiz üstünlüğün ilkesidir. Tahriklere karşı tepki göstermezsen diğerinin sahip olmadığı bir güç gösterirsin. Bu, her türlü muameleyi kabul etmek veya saygısızlığa izin vermek anlamına gelmez, hangi savaşların değerli olduğunu anlamak anlamına gelir. Bazı insanlar başkalarının tepkileri pahasına çatışma yaratmayı ve egolarını beslemeyi severler. Bu oyuna düşme. Eğer seni küçümsemeye çalışırlarsa sakin bir şekilde gözlemle ve devam et. Değerin dış doğrulamaya bağlı değil, kendine sadık kaldığın kararlılıkla ilgilidir. Küçümsemeyle yanıt vermek sadece seni aynı seviyeye çeker. Kendini seni küçümsemeye çalışan birisiyle tartışmaya düşürürsen, onun tuzağına düşmüşsün demektir. Ancak kontrolde kalırsan ve gereksiz açıklamalar veya çatışmalarda enerjini harcamazsan durumu kontrol edersin. Sessizliğin en güçlü yanıt olabilir. Başkalarının küçümsemesi senin değerini belirlemez. Gerçekten önemli olan nasıl yanıt verdiğindir. Bir sonraki sefer birisi seni daha az hissettirmeye çalıştığında hatırla, tavırları senin hakkında değil, onların hakkında daha çok şey söylüyor. Seni tepki verirken görmekten zevk almasına izin verme. Sıkı dur, güvenli ol ve huzurlu ol. Bu gerçeğin farkında olmak sana bir avantaj sağlar. Diğerleri üstünlük taslamaya çalışırken enerjilerini harcarlar, sen kesintisiz ilerlersin. Sonuçta hayat başkalarına bir şey kanıtlamakla ilgili değil, kim olduğunu bilmek ve buna göre hareket etmekle ilgilidir. Değerin konusunda net olduğunda hiçbir küçümseme bakışı seni şüpheye düşüremez. Numara 4, mutlak sessizlik en ölümcül yanıttır. Birisi seni tahrik etmeye çalıştığında amacı seni merkezinden çıkarmaktır. Bir tepki, kelimelerinin veya eylemlerinin seni etkilediğini gösteren bir duygusal yanıt ister. Ancak az sayıda kişi sessizliğin herhangi bir argümandan çok daha etkili bir yanıt olabileceğini anlar. Yanıt vermemek zayıflık değil, seni etkilemeye çalışan kişiyi tamamen silahsız bırakan bir stratejidir. Stoacılar, gerçek kontrolün söylenenlerde değil, söylenmeyenlerde olduğunu anladılar. Epiktetos, bizi rahatsız eden şeyin ne olduğu değil, nasıl yorumladığımız olduğunu öğretiyordu. Birisi hakkında ne isterse söyleyebilir, ancak tepki göstermeye karar vermezsen saldırısı gücünü kaybeder. Sessiz kalmak ne cehalet ne de kayıtsızlık, kendine karşı bir otorite beyanıdır. Sessizlik diğerini araçsız bırakır.
Birisi seni saldırmaya çalışır ve bir yanıt alamazsa nasıl dolduracağını bilmediği bir boşlukla karşılaşır. Seni savunmada görmeyi, yorumunun seni rahatsız etmesini bekliyordu. Ancak hiçbir şey alamadığında hayal kırıklığına uğrar. Tepkini kontrol edememek, senin üzerinde sahip olduğunu düşündüğü gücü kaybettiği anlamına gelir. Sessizlik ayrıca önemli bir şeyi iletiyor. Sen çatışma seviyesinde değilsin. Tahrik oyunlarına girmeye, kendini haklı çıkarmaya veya bir şeyi kanıtlamaya ihtiyacın yok. Bu yeteneği yönetenler güven ve öz kontrol projelendirir. Kontrolü kaybetmeyi bekleyen diğerlerine karşı kendini tutma yeteneğinden daha büyük bir güç gösterisi yoktur. Herkesin bir görüş belirtme, haklı çıkarma ve tepki verme ihtiyacı hissettiği bir toplumda sessizliği yöneten kişi nüfuz edilemez hale gelir. Çoğu insan başkalarının yanıtı aracılığıyla doğrulama arar. Söyledikleri için tanınmak, korkulmak veya saygı görmek isterler. Ancak yorumlarına yanıt verilmezse etkileri yok olur. Geri bildirim olmadan saldırıları işe yaramaz hale gelir. Sessizlik ölümcüldür çünkü diğerini kendisiyle yüzleşmeye zorlar. Birisi seni hakaret eder ve önemsemiyorsan kendi tutumunu sorgulamaya zorlarsın. Seni manipüle etmeye çalışırlar ve yanıt vermezsen üzerinde güçleri olmadığını anlarlar. Çoğu zaman seni incitmeye çalışan kişi için en büyük ceza intikam değil, tamamen kayıtsızlıktır. Sessizliğin sanatını yönettiğinde insanların seni nasıl algıladığındaki değişikliği fark edersin. Kolayca rahatsız edilebilen bir kişi olmaktan çıkar, daha gizemli hale gelir ve kontrol projelendirirsin. Seni tahrik etmeye çalışanlar merkezinden çıkaramayacaklarını görünce ilgilerini kaybederler. Ayrıca sessizlik düşünmek için zaman verir. Hemen tepki vermemek, durumu net bir şekilde değerlendirmene ve gerçekten yanıt vermenin değip değmeyeceğine karar vermeni sağlar. Çoğu zaman sessiz kalmakla diğer kişi kendini ifşa eder. Tahrik etme girişimleri belirgin hale gelir ve seni kötü duruma düşürmek yerine onlar kredibilite kaybederler. Her zaman susmak değil, ne zaman konuşacağını ve ne zaman sessiz kalacağını bilmek meselesidir. Sessizliğin en etkili yanıt olduğu anlar vardır. Her iki durumu ayırt etmeyi bilmek, az sayıda kişinin sahip olduğu bir yetenektir. Ancak bunu başaranlar herhangi bir etkileşimde stratejik bir avantaja sahiptir.
Birisi seni tahrik etmeye çalıştığında bir sonraki sefer düşüncesizce yanıt vermek yerine sessizliği dene. Bekledikleri tepkiyi almadıklarında nasıl çöktüklerini izle. Gereksiz açıklamalarda bulunmayın ve oyunlarına düşmeyin. Sessizliği bir güç aracı, duygusal bağımsızlık beyanı ve üzerinde kimse kontrol sahibi olmadığına dair bir kanıt olarak kullanın. Sadece kendiniz.